Mekan bizden, ders çalışmak sizden. Dört farklı noktada açılan ders çalışma merkezlerinin temel sloganı bu. Ev sahibi ise Tokat ERBAA Belediyesi.
Bir sessiz, sakin bir ders çalışma ortamı yakaladığımız için iyi bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
O merkezler sessizlik ve motive edici bir ortam vaat ediyor.
Buranın ortamı, bahçesi olsun, molalarımızda bizi gerçekten dinlendiriyor. Sessiz bir ortamı var.
Sessiz ortamı, gayet mutluyuz.
Ders çalışıyoruz arkadaşlarımla birlikte.
Sabah 8.30'da kapılarını açıyor. Sınava hazırlık mesaisi akşam 22.30'da bitiyor.
Bu merkezlerde evinde ders çalışmak istemeyip veyahut da motivasyon düşüklüğü yaşayan çocuklarda, gençlerde, yetişkinlerde biz onlara imkan sağlamaya, mekan sağlamaya çalışıyoruz. Bu da ne için? Birlikte çalışsınlar, birlikte birbirlerini motive etsinler, daha disiplinli bir çalışma sürdürsünler diye bunu yapıyoruz.
Evinde konsantre olamayan, kalabalık ya da gürültü nedeniyle ders çalışmakta zorlanan öğrenciler burada buluşuyor.
Şu anda 4 merkezimizde kapasitesi 150 civarında olan bir çalışma bu.
Sadece üniversiteye hazırlananlar değil, KPSS'ye girip memur olma hayali kuranlar, hatta tıpta uzmanlık sınavına girecek doktorlar bu merkezleri tercih ediyor. Belediye ise büyük ilgi gören bu merkezlerin sayısını artırmayı hedefliyor.